Bir insanı, birlikte olduğun bir insanı tam anlamıyla nasıl koruman gerektiğini böyle bir ortamda ilk defa keşfediyorum. İlk defa mücadele ediyorum bununla. Öğreniyorum evet ama onu da üzmeden nasıl bu işin içinden tamamen çıkıp çıkmam gerektiğinin mücadelesini veriyorum yani. O da aynı şekilde bu arada. Hatta o benden daha fazla veriyor. Ben bunun farkındayım.
Give you everything I have, I'll teach you everything I know.
Sen yalnız kal. Çünkü ben durmadım o zaman yani. Artık ben varım, artık ben varım.
Demek istediğimi anlıyor musun? Bitti.
Düşünemiyorum seninle ayrılmayı ya da sensizliği. Ben kötü mü geliyorum sana yani?
Hayır, sen bana iyi geliyorsun.
Ben zaten böyle çıkar yol bulamazsan bana sırtını dayarsın, destek olursun. Senden sonra.